Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şekerpare yapıyoruz. üç su bardağı şekeri tencereme hemen alıyorum. İlk önce şerbetini hazırlayacağız. üç su bardağı da su ilave edelim. Ve iyice karıştırdıktan sonra ocağın üstüne alalım. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık iki üç damla limon suyu ekleyip beş dakika kaynatalım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Yaklaşık iki üç damla limon suyu ilave edelim ve beş dakika kaynama, kaynaması için bırakalım. Şimdi şekerparenin hamuru için malzemelerimi sayıp yapmaya başlıyorum. Yaklaşık iki buçuk su, su bardağı kadar unum var. iki su bardağından biraz fazla ekledim. üç yemek kaşığı irmik, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine süreceğiz. bir çay bardağı pudra şekeri, kabartma tozu, vanilya ve yüz elli gram margarin. Şimdi yapmaya başlayalım. Ayrıca arkadaşlar margarin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bu detayı da vermek istedim.
Şekerpareleri fırından çıktı. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıcak sıcak, birazdan şerbetini dökeceğim. Hemen bir borcamın içerisine alıyorum. Şimdi soğuyan şerbetimi sıcak olan şekerparelerimin üzerine döküyorum. Arkadaşlar şekerparelerim şerbetini çekti. Şimdi sunum ve tadım zamanı. Şöyle bir tanesini alayım şuradan. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Bu tarif vazgeçilmez tarifiniz olacak. Şöyle üzerine de Antep fıstığı tozu ekleyelim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. <laughs> Kızım geldi. Ne yapıyorsun diyor. Şöyle göstereyim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yorumlarınızı ve like'larınızı ihmal etmeyin.